Herkese selamlar dostlarım. Videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün de sizlerle birlikteyim. Huawei sekiz nokta net sistemini inceleyeceğim. Videoya geçmeden öncesinde uyarımı yapayım. Benim bu videoda anlattığım sistem Ponzi modeli bir sistemdir. Yatırım yapıp yapmamak tamamen size kalmıştır. Ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şimdi sisteme kayıt olmak için en üstte e-mail, altına şifre, tekrar şifre, para çekme şifresi ve davetiye kodu girmeniz yeterli oluyor. Bu şekilde sisteme kayıt olabiliyorsunuz. Şimdi sisteme giriş yapacağım. Sisteme girdiğimizde bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada baktığımız zaman, e, kayıt olduğumuzda bizlere doksan üç dolar bonus para veriyorlarmış ve minimum yedi dolar yatırdığımızda günlük bir dolar kazanabiliyormuşuz. Yani yedi günde amorti sağlıyor bizlere sistem. Baktığımız zaman V I P ikiye yüz yedi dolar olduğu zaman, yani doksan üçün üzerine yüz yedi ekleyin işte. E, günlük on bir dolar para kazanabiliyormuşuz. Tabii ki de bu tarz sistemler ne olursa olsun uzun gitmeyen sistemler, bir günde de patlayabilir, birkaç günde de patlayabilir. Bir ay da sürebilir. O yüzden, e, kimseye burada tekrardan yatırım tavsiyesi vermediğimin ve sistemlerin riskli olduğunun altını çizmek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman buradan geri çıkıyorum ve şu an ben V I P birim gördüğünüz üzere. V I P bir olmak için yatırım yapmanız gerekiyor. Buradan Recharge tuşuna basıyorsunuz. Daha sonrasında burada bizlere bir tane adres veriliyor. Buradaki adresi kendi borsanız T R C yirmi cüzdanı üzerinden yatırım yapıyorsunuz. Yatırımınızı gerçekleştirdikten sonrasında da confirm tuşuna basıp confirm yapmanız gerekiyor. Minimum transferiniz iki dolarmış ama ilk para çekimine mahsus arkadaşlar bir dolar para çekebiliyoruz. Daha sonrasında iki günden sonrasında bir para çekmeye başlayabiliyoruz arkadaşlar sistemden. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Bakın burada V I P'nin üzerine tıklıyorum. Daha sonrasında burada tıkladıktan sonrasında iki tane görev veriyor bana. Bu iki görevi de tıklayarak arkadaşlar yerine getiriyorum. Tıkladım bir tanesine, Submit'e tıkladım. Ve buradan bir tane görevi yerine getirdim. Doing kısmına tekrar geldim ve Submit'e bir daha bastım. Ve buradan iki görevimi de tamamlamış oldum dostlarım. Şu an ben bir dolar para kazanmış oldum sistemden. Eğer bu arada V I P biriniz otomatik bir şekilde açılmadıysa buradan Join Now demeniz gerekiyor. V I P birin üzerine tıklayıp Join Now'a basmanız gerekiyor. Bu şekilde sistemden, e, V I P birinizi aktifleştirebilirsiniz. Sonrasında benim yaptığım adımları yaparsınız ve, e, günlük gelirinizi elde edersiniz dostlarım. Şimdi burada baktığımız zaman rule kısmı bulunmakta. Rule kısmına bakalım. E, zaten sizlere videonun başında anlattığım, e, şeyler yazıyor. Bir de referans kazançlarından bahsetmişler. İlk seviyeler için yüzde on iki, ikinci seviyeler için yüzde dört, üçüncü seviyeler için ise yüzde birlik bir referans kazancı varmış dostlarım sistemde. Buradan geri çıkıyorum. Daha sonrasında company bölümü var. Company bölümüne tıklayalım. Burada da sistemle alakalı bilgiler bulunmakta gördüğünüz üzere. Buradan da geri çıkıyorum. Burada test kısmı var. Test kısmında görev yapılabiliyor. Takım kısmı var. Takım kısmı önemli arkadaşlar. Burada referans kazançları bölümünden, yani mesela burada linkiniz var. Bu linkinizi arkadaşlarınızla paylaştığınız zaman referans kazancı elde edebiliyorsunuz. Onun dışında burada, e, takım üyelerinizin ne kadar yatırım yaptığını, ne kadar para çektiğini, kaç tane takım üyenizin olduğunu, burada takım A, takım B, takım C üyelerinizi buradan detail diyerekten de üyelerinizi kontrol edebiliyorsunuz dostlarım. Burası böyle bir menü arkadaşlar. V I P bölümünde de toplam baktığımız zaman V I P sekize kadar yatırımlar bulunmakta. Ee, burada V I P sekiz maksimum olabiliyorsunuz. Tabii ki de sizlere uyarımı tekrar yapayım. V I P birin dışında asla yatırım yapmayın. V I P birin de yüzde yüz kazançlı olmadığını sizlere belirtiyorum.
Şimdi buradan dostlarım sistemden para çekeceğiz ama ondan öncesinde dilimizi bir Türkçe'ye ayarlayalım. İsterseniz İngilizce kullanırsınız, İngil- isterseniz de Türkçe kullanırsınız. Bu tamamen size kalmış. Şimdi buradan dostlarım uygulama indirme diyerekten de isterseniz uygulamayı yükleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi buradan geri çekilmek tuşuna basıyoruz. Ve daha sonrasında adres bağlanmadı diyor. Buraya bir tane para çekme adresi eklemeniz gerekiyor. E, hemen kendim adresimi ekleyip geliyorum. Adresimi ekledim. Buradan geri çıkıyorum dostlarım. Para çekme adresi otomatik bir şekilde geldi. Miktar kısmına bir yazıyorum. İşlem şifresi kısmına da para çekme şifremi gireceğim dostlarım. Hemen para çekme şifremi girdim ve geri çekilmek tuşuna bastım. Bu şekilde sistemden paramı çekmiş oldum dostlarım. Videonun sonunda yani birazdan sizlere de paranın geldiğini göstereceğim. Bakın sol üstte de bir tane müşteri hizmetleri bulunmakta. Buradan sol üstte tıklayaraktan da sistemin müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz dostlarım. Bilginiz olsun. Şimdi hemen para çekim kanıtımı göstereceğim ve videomu sonlandıracağım. Dostlar gördüğünüz gibi hesabımıza bir dolar bakiyemiz gelmiş bulunmakta. Videomuz bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Sonraki para kazandırma videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlarım.